Dilara.
Ben Sergen'e ben şunu yapayım dedim. Sergen bana hayır bunu yapacaksın deyip tarifi verdi.
Ne istedin sen?
Bu zaten gözüken bir şey yani. Sonra ben ısrar edince baktım.
Neyi istedin Dilara benden?
Ha? Şivedizi istedim. Sen de dedin ki
Şivedizi istemedin. Sen kağıtları aldın. Al bak dedim. Ne istiyorsan al onu o zaman sana. Sonra bıraktın tamam bunu alayım yapayım dedim.
hayır, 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 hayır. İzleyince zaten kendin de göreceksin.
Hayır mı? Siz ikiniz.
Hayır, dur bir dakika ya.
Yapın abi. Abi hayır yok. Ben ne desem onu yapsın.
Öyle şey mi olur Sergen?
Evet.
Ne alakası var?
Al sen
Neyi yapmak istiyorsak onu yapacağız. Bunu bilmiyorum ki ben nasıl yapıldığını. Ben de bilmiyorum, öğreniriz. Ve niye yani istediğim yemeği yapmayayım?
Al. İstediğinizi yap.
Bence yani şu anda hatırlamıyorsun sanıyorum. Ben bunu alacağım dedim. Sergen de dedi ki hayır ben bunu veriyorum, bunları yapacaksınız. Ben dedim ki saçmalama. Yani herkes iyi olduğu bildiği şeyi yapsın. Daha sonra dedi ki iyi be yani alıyorsanız alın, ne yaparsanız yapın gibi bir şeye girdiği için ben de tamam dedim yani. Hani gerek yok. Gerek yok, tam ne istiyorsan onu yapayım. Böyle herkes istediği şeyi almadı bir kere. O bir tamamen yanlış. Pilav konusunda da zaten Safanur'la bana ikimize çok fazla olduğunu düşündüğüm için pilavdaki sorumluluğu ben aldım. Bunu da söyledim yani. Pilavı da üstünü de ben yaptım.
Çiveydizi önceden bilen yiyen var mı? Bir el kaldırsın bakayım.
Aslanlar gibi. <laughs> Önceden araştırmasını yapıp yani her yıl çıktığı günü bekleyip gittiğim, böyle koşa koşa gittiğim bir yemek. O yüzden benim için çok değerli ve kıymetli ve çok benim için Ömür Usta neyse aynı şekilde Musa Usta da o derece çok kıymetlidir.
Bravo bak.
Dönerde de Asım Usta diyordu ama.
Asım Usta'yı izledim dedim ama ben hiç döner takmadım dedim. O ayrı bir şey.
Ben Burcu ile ilgili yapıcı olmasını umduğum bir eleştiri yapabilir miyim?
Tabii ki.
Mesela patlıcan kebabı çıktığında Burcu burada zırhı bam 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 vuruyordu. Siz birincide de ikincide geldiniz dediniz ne yapıyorsun kızım öyle ezilir falan dediniz. O da böyle daha çabuk olur dedi. O gün böyle bir pürmüzle falan kebap pişirme şeyi vardı. Yani birden fazla bir şef talihsizliği vardı. Üçüncü gün Türk yemeğinde çıktığında ben çok iyi Türk yemeği yaparım zaten dedi. Sonra kebap master class'ından sonra ben çok iyi zırh çekerim, kebap yaparım. Keşke yeme fırsatınız olsaydı dedi. Yani kazanınca konuşmak kolay ama biraz da geriye dönük bakmak, öz eleştiri yapmak lazım diye düşünüyorum.
Hayır. Bence bunu Araz burada son söyleyecek insan. Burada oturup ben bu kadar işin içinden gelmişken senin kadar yukarıdan büyük laflar etmiyorum kimse için. Senin söylediğin birçok şeyi ben bir algının içinde olması gerektiği için söylediğini düşünüyorum. Bu konuda çok iyi bir stratejiyle ilerliyorsun. Ben evet kebabı severim. Çok da iyi yaptığımı düşünüyorum evimde farklı bir psikolojiyle. İlmini de bilirim. Ama bir erkek gibi iyi zırh yapmayabilirim. Bu da benim kebapta kötü olduğumu göstermez. Benim kebabım kötü de değildi. Orada arkadaşlar çekerken bir tanesini düşürmüştü. 1,5'ta kebap çıkarttım.
Kendi takımımda benim sırtımı sıvazlayıp bir şeyleri, algıları benim üzerime çekmek için lafları söylediği gibi bugün de bunu yapmaya çalıştığını düşünüyorum.
O ne demek?
Benim takımımda ben kaptanken ben o gün sevdiğin arkadaşları tek tek gönderiyorsun gibi bir cümle kurdu bana.
Evet.
Benim bütün konsantrasyonumu bozdu ve ben o an duygusal bir boşluk yaşıyordum. Buradan giderken de benim sırtımı sıvazlayıp iyi niyetli gibi dışarıdan izlemiş, algı yapmaya gelmiş sanırım kendisi. Kalkıp işte sen bir kitle oluşturmuşsun, bir grubun içindesin, bunu ben kıracağım falan filan. O yüzden güzel oynuyor bence. Benim üzerimden oynamaya devam etmesin. Ben ne bir grubun içindeyim ne de bir kitlenin içindeyim. Ben burada tek başıma dimdik kendi adımlarımla ilerliyorum.